Herkese merhaba, Selin Hocayla Kimya sayfama hoş geldiniz. Bu sayfada neler yapacağız? Bu sayfada gerek not paylaşımı olsun, gerek 9. sınıftan 12. sınıfa kadar olan kimya konuları ile ilgili sorular çözeceğiz. Her gün belli konularda farklı soru tarzlarıyla ilerleyip sorulara nasıl yaklaşmamız gerektiğini öğreneceğiz. Bugünkü konumuz 10. sınıf Sabit Oranlar Kanunu. Peki hocam, Sabit Oranlar Kanunu nedir? Sabit Oranlar Kanunu diyor ki, elementler bir araya gelip bileşikleri oluştururlarken belli bir oranda birleşirler. Ve biz bu orana sabit oranlar kanunu ya da sabit oranlar yasası diyoruz. Peki bu yasada sorular nasıl çözülüyor? Örneğimize bakıyoruz. Azot ve oksijen gazlarının tepkimesi sonucu diazot trioksit bileşiği oluşmaktadır. Bu bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranı kaçtır diyor. Şimdi bu oran yazılırken şunu yapıyoruz. Öncelikle bileşiğime bakıyorum ben. Bileşiğim diazot trioksit. Azot ve oksijen mi var yani hocam? Evet. O zaman diyorum ki azotun kütlesi bölü oksijenin kütlesi eşittir. Bileşiğimde kaç tane azot var? 2 tane. O zaman 2 çarpı azot bölü kaç tane oksijen var? 3 tane. O zaman 3 çarpı oksijen. Sonra ne yapıyorum? Şurada parantez içerisinde belli başlı numaralar vermiş. Bu parantez içerisindeki numaralar eşitliğin bu kısmına yazılırlar. O zaman devam ediyorum. 2 çarpı azot. Azot yerine 14 yazmamı istiyor soru. 3 çarpı oksijen. Oksijen yerine de 16 yazmamı istiyor. Buradan sonra sadeleştirme işlemlerine geçiyorum. 2 ile 16'yı sadeleştirdim 8. 8 ile 14'ü 2'de sadeleştirebilirim. Bunu 2 ile sadeleştirdim 7. Bunu 2 ile sadeleştirdim 4. Artık sadeleşebilecek rakamlar kalmadı. Üst tarafta 7 var. Alt tarafta 4 kere 3 12. İşte bu kadar. Cevabımız 7 bölü 12 Ceyhan. Farklı sorularda görüşmek üzere.